Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Ben Muhammed Can Aydemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, abone değilseniz tabi. <coughs> Aboneyseniz bildirim tuşlarını açmayı, bol bol yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Ben Muhammed Can Aydemir. Bugün arkadaşlar 20 gündür İstanbul'daydım aşağı yukarı. İstanbul'dan geldim. Hayvanlarımıza bakacağız. Klasik çiftlik işleri. Şimdi yem hazırlayacağız, yeni rasyon. Onlarla uğraşacağız. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, ben gittim gideli kuzularımız böyle olmuş. İyi olan da var, gerileyen de var arkadaşlar. Aşırı bir sıcak var. Niye böyle oldu bilmiyorum. Görüyorsunuz kuzuların etli olanlarını elden çıkartma vakti gelmiş. Bariz bir şekilde belli. Biz de şimdi yemlerini vereceğiz arkadaşlar. Rasyonlarını yapacağız. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İçeri sokuyoruz arkadaşlar. Kuzular maşallah iyi. Hadi kızıma, hadi oğluma. Haydi maşallah, haydi. Haydi, haydi, haydi. Çık, yürü, yürü kızım hadi. Kapadık arkadaşlar. Şimdi bir yem karacağız. Rasyon yapacağız bunlara. Başlıyoruz. Bismillah. Ben yokken babam yemde ne verdi bilmiyorum. O yüzden ben kendi rasyonumu anlatacağım sizlere. Şöyle iki araba küspe, bir balya çayır otu, bir balya saman atacağım. Ondan sonra geri kalanı da makinenin başında anlatacağım arkadaşlar. Samanımızı koyduk gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yeni 35 çuval yemimiz kardı geldi. Arpalarımız burada, kepeklerimiz orada. Şöyle gördüğünüz gibi yem hazırlayacağım yem karma makinesine. Samanımızı attık arkadaşlar. Şimdi makinamızı basacağız. Bu azıcık karışana kadar, harmanlanana kadar biz de bir araba daha küspe getireceğiz. Yani iki araba küspe atacağız. Şimdi arabamızın birini doldurduk zaten görüyoruz. Bir araba daha getireceğiz. Evet arkadaşlar, yem rasyonumuzda ne var diye sorarsanız görüyorsunuz zaten. Anlatacağım. Bir balya saman, iki teneke yani 50 kilonun yarısı 25 kilogram kepek, iki teneke 50 kiloluk çuvallardan olacak şekilde 25 kilo arpa, 25 kilo da çökenler besi veriyorum şu an alıştırma aşaması diye. Babam biraz yem fazla vermiş. Mal birazcık ayaklarına vurmuş. Papara karıştırıp vereceğim. Nem oranı falan iyi olsun diye. Yani şöyle arkadaşlar, bir balya Çayır otu, bir balya saman, bir balya yonca, 2 teneke 25 kilo arpa, 25 kilo çögenler besi, 25 kilo kepek olacak şekilde vereceğiz. Bunu harmanlayıp yavaş yavaş karıştıracağız arkadaşlar. Karıştırıp karıştırıp vereceğiz ki mal güzelce zevki sefasını sürsün, yesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıştırdık yemi. Hayvanlarımız da orada bekliyor. 3 ahır kuzu koyun karışık. Bir ahırda ineğimiz var. Yayladaki mallarımız da 10 güne kadar geliyor arkadaşlar. Böyle. Yemimiz hazır. Çok şükür. Sıra hazırlayıp içeri dökmekte. Tamam. Şimdi bunu dolduracağız. Makineyi durdurayım. Videoyu da bir dur. Hoppa. Ne düştü lan? Bir balyada yulaf. Yulaf diyorum. Çayır otu. Bu hazırlandıktan sonra bir yandan harmanlanırken biraz sonra da yonca atacağız arkadaşlar. Bismillah. Heh. Bunu da ezip ezip makineye vereceğiz. Vereceğiz ki mallarımız doysun. Hı. Evet arkadaşlar. Yemimiz hazır. Hayvanların sularını doldurduk. Şu iki atıla döktüm. Sıra bu atılda. 3 araba veriyorum. Hemen geliyorum. Biliyorsunuz hayvanların ne kadar yalakları Su ve yem atılları düzgün olursa, temiz olursa hayvanlar bakteriyel açıdan daha korunaklı olur ve daha çabuk gelişir. Maşallah gerçekten hani beklediğimden daha iyi bir performansla karşılaştım. 3 atıl yemi verdik. Şimdi hayvanlarımızı serbest bırakacağız. Arkadaşlar paparaya normalde alışkınlardı ama 15-20 gündür yemeyince yiyecekler mi bilmiyorum. Yiyorlar. Gerçekten de yiyorlar arkadaşlar. Bu <clears throat> bölmedeki hayvanlarımız gayet güzel olmuş. Gayet maşallah irileşmiş. Beğendim yani hayvanların kondisyonlarını. 4 tane koyun kalmış. 1, 2, 3, 4, evet. 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar, rahat yesinler diye şöyle. Bir atıl, iki atıl, 3 atıl arkadaşlar. İçinde gene aynı yemler var. Sadece arkadaşlar samanı atıyoruz yani. Normalde saman vermiyorduk ama saman veriyoruz arkadaşlar. Birkaçının ayağına vurmuş fazla yem. Bakın arkadaşlar, kondisyonları zaten bariz belli şekilde ortada. İçinde ne var? Saman, küspe, çayır otu, kepek, arpa, mısır ve mısırlı bir yem var arkadaşlar. Onun karışımı var. Kaç çeşit yapıyor siz hesaplayın. Maşallah barakallah. Yesinler arkadaşlar. Burasını besledik. Buraya da verdik arkadaşlar. Burayı çekemedim karanlık diye. Burada verdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gayet iyi yiyorlar. Şimdi bir de yulaf otuyla yulaf otu diyorum. Otla şey basacağım. Yonca basabilirim. Bunlar yanık kalan kuzularımız. Bunları da büyük ihtimalle seneye kurbanlığa yetiştireceğiz. Kurbana 55-60 kilo gelirler. Maşallah barakallah, gördüğünüz gibi. Kalite yetiştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Küçük büyük boy orantılarını da yapıyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? Biz de merakla bekliyoruz. Ah bir de şu baş belası tavuklar hatıla çıkmasa. Arkadaşlar biliyorsunuz bunu civcivken aldıydık arkadaşlar. Bu da kendimizde çıkan civcivlerimizden. Bakın arkadaşlar, hemen yediler bile vallahi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şuranın ışığına bir basayım da pek bir etki etmiyor mu olsun. İneğimizi sulayacağız. İneğimizin bugün sabah geldiğimde arkadaşlar bu altı full bok doluydu. Biz de ne yaptık? 4 araba bok çıktı arkadaşlar. 4 araba boku attık.
4 araba bok çıktı arkadaşlar. Şimdi ineğimizi sulayacağız. Papara getireceğiz. Lan arkadaş bir dursana su ya. İneğimiz su içsin diye arkadaşlar suyu koyduk önüne. Şimdi ben de altını çekeceğim. Önüne koydum arkadaşlar. Altının bokunu çekeceğim ben de bir yandan. Yaklaşık 20 gündür İstanbul'dayım arkadaşlar. O yüzden video çekemedim. En son videoyu burada çektiğimde 11 gün önce mi ne atmışım. Ben gelene kadar hiç bok atmamış babam arkadaşlar. 20 gündür 4 araba bok çıkmış bir inekten. Bu da biliyorsunuz kısır çıktı maalesef, aldığımız şahıs bizi dolandırdı. Yeminler etti çoluğunun çocuğun üstüne gebe avcı açtı diye. Ama herkes kalbinin ekmeğini yer. Bunun şeyi ne olacak arkadaşlar? Sonu, bunun sonu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bunun sonu kurbanda ete arkadaşlar gidecek bu koyun ineğimiz. Kurbanda et besisi olacak. Şöyle göstereyim maşallah. Gayet de yiyor arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi. O ineğimizin sonu kurbanda kurbanlık oluyor. Allah zarar çektirmesin daha fazla, ne diyeyim ki. Allah'ım utandırmasın. Burayı da son ahırımız olarak buraya geçtik. Buraya geçtik arkadaşlar. Burayı da ahırlar devirip şimdi arkadaşlar buradan da hatılları devirip teker teker yem çıkaracağız buraya. Yem dökeceğiz. Arkadaşlar şöyle 3 hatıl yemini döktük. Sıra bu aslanlarımızda. Ha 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 ha. Vallahi arkadaşlar 15 gündür fark var. Kuzular da babam inne vurmuş. Bazılarını ayağına vurmuş. İnne. Nasıl vurduysa artık inneyi. Dokanmış kuzuya. Kuzulara hatta. 3 atıl yemi verdim. Bir tane gök geçimiz herhalde satılmış. Ne oldu bilmiyorum. Satmış bir babam herhalde geçiyi. Niye böyle verdim arkadaşlar? Az verdim bugün. Sabaha kadar ayaz var. Ağızları bir alışsın, ondan sonra arttırırım. Şöyle gördüğünüz gibi. Değerli arkadaşlarım, değerli abilerim, değerli takipçilerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üstünüze olsun. Maşallah demeyi unutmayın. Maşallah diyenlere daha ileri nasip olsun.
İnşallah. Karacabey Merinos kuzularımız gelişimleri böyle. Koyacağız bakalım onları damızlık niyetiyle de. Nasıl olur Allah'ım bilir. Allah'ım zarar ziyan çektirmesin inşallah. Bugünlük de bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bol bol yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar onun içine yarının sabahın yemini de karacağım. Onu da çekerim büyük ihtimalle. Aynı şekilde yarını hazırlayayım ki kuzularımız, koyunlarımız, ineğimiz yarının yemini sabah kalktığımızda verelim ki kondisyon kaybetmesinler. Büyükleri satacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle bir karar almış babam. Böyle gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, sabahımızın yemini kardık. Gördüğünüz gibi maşallah barekallah. Bir koturaya az yem döktüm gibime geldi. Ona bir arttıracağım sadece o kurbanlık yetiştirdiğimiz kuzuların yerine. Bir araba daha fazla dökeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çayır otu var. Bakın. Çayır otu var, saman var, küspe var, kepek var, mısır bakın. Bakın mısır var, arpa var. Var Allah var. Daha ne istiyorsunuz ki yani? Rasyon böyle olmalı. Görüyor musunuz? Maşallah. Bismillah. Arkadaşlar buraya az verdim gibime geldiydi. O yüzden bir araba daha getirdim. Şöyle göstereyim. Bu bir arabayı dökeceğim. Sabaha kadar ilave yesinler. Bunların gelişimi de güzel inşallah. Kurbana kadar zayiatsız yetiştiririz. Bize güvenen eş dost ağız tadıyla et yer. Biraz bakımsız gibi duruyorlar ama iğnelerini, aşılarını, haplarını atacağız gene. Kurbanda kimse bu hayvanları tanıyamaz arkadaşlar. 50-55 kilo, 60 kilodan aşağı, 55 kilodan aşağı garanti hayvanımız olmaz yani 50 kilodan aşağı. Burası ne yapmış arkadaşlar? Şöyle bakıyoruz. Bu atıl da var. Bu atılda yarısından fazlası bitmiş. Bu atılda da azıcık var. Bunlar sabaha kadar yeter. Bura ikna oldum, sabaha kadar yeter. Maşallah bura arkadaşlar, ben gittim geldim, gidince fark ediyorum şimdi. En çok bura fark ettirmiş. Biz de fark etsinler diye yalan yok. Gecemiz gündüzümüz yok arkadaşlar. Mesela bakın saat şu an kaç? 7'yi 41 geçiyor arkadaşlar. Ben daha gideceğim, yemek yiyeceğim. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Biz de emek gösteririz, çaba gösteriyoruz. Hüküm Allah'ın. Takdir Allah'ın. Emek bizim. Yemek veren gene Allah'tır arkadaşlar. Ahırımız yaktık, pire azalmış arkadaşlar bayağı. Maşallah pire azalmış bayağı. Burasına bakacağım. Buraya da ikna oldum zaten de. Burada oho, burası sabaha kadar yeter. Burası sabaha kadar yeter arkadaşlar. Daha çok var. Şu atıla hiç dokunmamışlar. Diğer iki atıl bitmeye gelmiş ama. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bol bol yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Samanımız gidiyor arkadaşlar. Daha kış gelmeden azaldı. Küspemiz bitmiş bile. Bir küs paketi. Yulaf otumuza bakın bitti. İçeride var yulaf bir dünya. Bitiyor arkadaşlar. Mallı olan yerde yiyor. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun.